When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, I'll be your army.
Hanımlar beyler, sevgili YouTube Kaptan Motovlog'a hoş geldiniz. Güzel bir Ramazan geçiyordur umarım. Herkese selamlar diyelim efendim. Bugün sizlerle güzel bir konumuzla daha çok YouTube'dan para kazanan arkadaşları ilgilendiren bir konuya değinmiş olacağım. YouTube'dan para kazandığınız zaman bunun vergisini veriyor muyuz? Tabii ki de veriyoruz. Çoğunuzun bildiği gibi ama nasıl? Asıl soru nasıl olduğunda. Yani evet, ortada bir vergi sistemimiz var. Çoğu kişinin, çoğu insanın bilmediği bir vergi sistemi. Peki ben YouTuber olarak YouTube'dan kazandığım paranın vergisini nasıl vereceğim ve bir limiti var mı? Yani atıyorum 200 lira kazanan kişiyle 5000 lira, 100 bin lira kazanan kişi vergi sistemine dahil oluyor mu? Yani şunu sorabilirsiniz. En öncelikle zaten araştıranların çoğu arkadaş şunu soruyor kendine. YouTube'dan 200 lira, 300 lira, 500 lira kazanıyorum. Hani vergi vermem gerekiyor mu? Evet, vermeniz gerekiyor arkadaşlar ne yazık ki. Yani devletimiz sizin YouTube'dan ne kadar kazandığınıza bakmıyor. Eyvallah, sağ olasın. İlginçtir vallahi, yol verdi. Niye verdi anlamadım ama. <laughs> Ne diyorduk efendim en son? Devletimiz YouTube'dan sizin 200 lira 300 lira kazandığınıza bakmıyor. YouTube'dan eğer para kazanmanız açıksa 1000 aboneniz var, 5000 aboneniz var. YouTube'dan para kazanma şartları da zaten günümüzde şu anda aktif olarak 4000 saati doldurmanız gerekiyor, izlenme saatini ve 1000 tane de aboneye sahip olmanız gerekiyor. Daha sonrasında aylık olarak mesela çekme limitiniz 200 lira. Yani 200 TL'ye ulaşmadan para çekemiyorsunuz. Peki 3 ayda bir veya 2 ayda bir 200 lira çekmeniz veya aylık 200-250 lira çekmenizin veya 4-5 ayda bir hani bir 200 lira limiti aşıp o parayı almanızın vergisi var mı? Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Para kazanmayı aktif edebilirsiniz. Paranızı çekmeyebilirsiniz YouTube'dan. Daha doğrusu Google AdSense şirketi tarafından, hani Google AdSense'e yatıyor biriken paralar. Oradan tanımladığınız IBAN'la size geçmiş oluyor. Şimdi kendinize şunu soracaksınız. 5 ay, 3 ay ya da 10 ay ya da 1 yıl, 2 yıl biriktirip toplu çeksem hani ne olur diye, fark eden bir şey olmuyor arkadaşlar. Onun vergisini her türlü vermek zorundasınız. Yani şunda hemfikiriz. Devletimiz diyor ki sen YouTube'dan ne kadar para kazanıyorsun? 1 lira dahi kazanıyorsan onun vergisini vereceksin. Yani alt limiti yok. O da neden kaynaklanıyor? Bazı yerlerde diyorlar hani ben 100 lira kazanıyorum, 200 lira kazanıyorum.
Sizler burada ticari kazanç elde ediyorsunuz. Yani reklamlardan, YouTube'daki reklamlardan gelir elde ettiğiniz için hani YouTuber'ları, influencer'ları vesaire dahil etmiyorlar. YouTube'da bir kanalın varsa aylık 50 lira kazan, 4 ayda çek o parayı, biriktir 200 lira olarak. Ya o paranın vergisini her türlü vermek zorundasın. Şimdi efendim bir YouTube kanalımız var, büyük küçük demeden aylık olarak düzenli çekiyoruz veyahut 3 aya bir çekiyoruz. Fark etmeksizin yurt dışından Google AdSense şirketinden Türkiye'deki IBAN'ımıza bir para girişi oluyor. Öncelikle bunun vergisini vermemiz için ne yapmak gerekiyor? Tabii ki de bu videoyu izlerken daha öncesinde de araştırdığınız gibi geçemeyiz. Neyse gazlanmayalım. Sağdan sarı yandı. Google'dan araştırdığınız gibi efendim o paranın vergisini vermeniz için herkesin bir ağzında şahıs şirketi kurmanız gerektiğini söylüyorlar ki evet öyle. Abicim yasal olarak orada durman doğru değil, haberin olsun, yaya geç dura. Peki efendim şahıs şirketi kurmak için sizlere ne gerekiyor? Şu kadarını söyleyebilirim. Gerçekten sağlam bir muhasebecinizle görüşmeniz lazım. Zaten yani çoğu insan, çoğu muhasebeci arkadaş, müşavir arkadaş dahi konuyla ilgili fikirleri olmuyor. Yani ne yapabilirler efendim bu konuyla alakalı? Bulunmuş olduğunuz şehirdeki vergi dairesini arayarak durumla ilgili bilgi alırlar. O konuda sıkıntınız yok. Ama burada doğru adımları izlemeniz için kendinize böyle dişli bir tane muhasebeci bulmanız gerekiyor. Şimdi ben şahıs şirketini kurarken neler yaptım efendim? Öncelikle 1-2 ay kadar internette araştırmalar yaptım. Hani şahıs şirketi kurmaya gerek var mı? YouTube'dan gelen paranın ne kadarı hani böyle vergiden muaf vesaire diye araştırmalar yaptım. Ve en sonunda ne kadar kazanırsanız kazanın o para eğer hesabınıza yatıyorsa Türkiye'deki vergisini vermek zorundasınız. 2 artı 2 daha 4. Şimdi vergiyi vermek için ne yapacağız? Şahıs şirketi nasıl kuruluyor? Bulunduğum şehirdeki bir muhasebeciyi bularak kendisiyle görüştüm ve böyle böyle YouTube'dan bir para kazanıyorum. Bunun vergilendirilmesini istiyorum dedim. Gerçek anlamda nasıl vergi <laughs> olacağını o da bilmiyordu. Hani YouTube'dan gelen paranın ne kazancı olduğunu bilmediği için hani biraz konuştuk, böyle böyle reklam gelirim var vesaire diye. Ve daha sonrasında kendisi Antalya Vergi Dairesi'ni arayarak durumla ilgili bilgi aldı. Ertesi gün bana dönüş sağladı. Şuradan bir benzin alalım. Hoş bulduk. Dolduracağız abi.
Çok iyidir ya.
Bu arada arkadaşlar vergi sistemi ile ilgili en güzel yanı şu ki bu benzinin vergisi ne kadar dersek şöyle 9 lira 15 kuruş. Yani ben bu 9 lira 15 kuruşu normal kazancımdan düşebiliyorum. Evet, en son ne diyorduk? Bir tane muhasebeciyle görüştükten sonra şahıs şirketinizi açmanız, gelir beyanında bulunmanız için yasal işlemlere başlamamız lazım. Öncelikle ne yapmanız gerekiyor?
Öncelikle yayalara yol vermeniz gerekiyor her şeyden önce. Aslında şirket açmak hani sanıldığından çok daha kolay arkadaşlar. Nasıl? Muhasebecinize gidiyorsunuz. O zaten gerekli işlemleri bildiği için size birkaç tane kağıt imza atıyor. Ardından bulunduğunuz yerdeki vergi dairesine gidiyorsunuz. Ve eğer sıra falan beklemezseniz yani size en fazla 10 dakika, yani 10 dakikada işleminizi hallediyorlar. Şahsen benim <laughs> şöyle bir durum oldu. Yaşadığım şehirde hiç YouTuber olmadığı için vergi dairesinde böyle bir beyanda bulunulmadığı için ben vergi dairesine gittiğim zaman millet böyle hani gerçekten vay burada da YouTuber var mıymış diye gözüyle baktılar. Tabii birkaç evrak imzaladıktan sonra, yani gerekli işlemleri yaptıktan sonra bir 10 dakikanızı alıyor bu ve sizi ertesi gün tekrar çağırıyorlar. Çünkü vergi levhası mı tabelası mı ne çıkması gerekiyor. Yani normalde vergi levhanın çıkması aşağı yukarı bir hafta 10 gün aldığını söylüyorlar. Ama gene benim şansıma ki ertesi gün gittiğimde vergi dairesine orada çalışan arkadaşlar, abiler diyeyim daha doğrusu, benden yaşları büyüktür. Ya bana karşı gerçekten pozitif davrandılar. Ve hani işlemleri halletmem 2 günüm aldı ama tabii yaşadığınız şehre göre kaç gününüzü alır sizin bilmiyorum ama yani normalde kendinize sağlam böyle işleri bilen bir muhasebeci bulduğunuz zaman YouTube'dan gelen kazancınızı vergilendirmeniz 10 dakikanızı almıyor. Yani dışarıdan bakıldığı zaman evet meşakkatli gibi görünüyor çünkü şöyle bir durum var abi. Geç Javacı geç. Java'yı severim de hiç hayatımda Java'ya binmedim. Ve şöyle bir durum var. Devletimiz olarak bizim mesela şu anda şu esnafla hiçbir farkınız yok. Yani her ikiniz de verginizi veriyorsunuz. Vergilendirme dilimi nasıl derseniz %18 KDV artı yıllık olarak yanlış hatırlamıyorsam ya da aylık mıydı 20 bin liranın altında eğer kazanıyorsanız 18 KDV'nin üzerine artı 15 daha vergi ekleniyor. Yani siz YouTube'dan atıyorum 1000 lira para kazanıyorsanız bunun %33'ünü yani 330 lirayı vergi olarak vermeniz gerekiyor. Ha, bitiyor mu? <laughs> Hayır, bitmiyor. Şahıs şirketi açtığınız için aylık olarak damga vergisi de ödemeniz gerekiyor ki şu anda ücreti 60 lira. Yani her ay siz para kazanmasanız da kazansanız da 60 lira damga vergisini ödüyorsunuz. Aylık olarak muhasebecinizle tabii iş yapıyorsunuz sonuçta, adam eğer bir tanıdığınız değilse hayrına yapacak değil. Aylık olarak muhasebeciye 100 lira 200 lira artık sizin anlaşmanıza bağlı ücrette vermeniz gerekiyor. Hadi 160 lira diyelim, düz hesap olsun, 390 lira artı 160 lira daha 550 TL. Bakın daha para cebinize girmeden 550 TL'si gitti. Hani bu kadarla da kalıyor mu? <laughs> Hayır, kalmıyor.
Artı bir de bunun üzerine kimilerine göre iyi, kimilerine göre kötü diyebileceğim, benim için çok iyi. Ben gayet memnunum. Şahıs şirketi açtığınız için dediğim gibi bir esnaftan farkınız kalmıyor ve aylık olarak sigortanızı yatırmak zorundasınız. Yani şu anda 1050 lira, yani 550 liranın üzerine 1050 lira <laughs> eklediğimiz zaman bakın 1000 lira para kazandınız. 1600 lira gideriniz <laughs> oldu. Yani kazandığınız parayı bir kenara bırakalım. 1 lirada kazansanız, 100 lirada kazansanız sizin kafadan aylık 1050 lira sigortaya para vermeniz gerekiyor. Artı 60 lira damga vergisi vermeniz gerekiyor. Artı 100-150 lira, artık neyse 200 lira muhasebecinizle sizin aranızda muhasebeciye para vermeniz gerekiyor. Mesela birçok arkadaş şu soruyu soracak. Ben memurum veyahut bir yerde çalışıyorum zaten. Yani benim sigortam devlet tarafından veya özel şirkette çalıştığım yer tarafından yatıyor. YouTube'dan kazandığım parayı vergilendirmek için oradaki sigortayı ne yapacağım sorusuna gelecek olursak işte burada muhasebeciniz devreye giriyor arkadaşlar. Yani sağlam bir müşavirle görüşmelisiniz. Ne yapacağınız konusunda o size yardımcı olacaktır. Ben yanlış bilgi vermek istemiyorum çünkü ben vergiyi vermeden önce hani 20-30 tane abartısı olarak söylüyorum, internetten baktım, çevremdekiler Antalya vesaire, hani 30-40 tane müşavirle görüştüm ve yani affedersiniz her kafadan ayrı bir ses çıktı. Hani kimisi hatta vermene gerek yok bile dedi yani. O kadar mı söyleyeyim? O yüzden güzel bir yol izlemek adına kendinize iyi, sağlam bir bu konuyla ilgili bilgisi olan veya bilgisi olmasa dahi bir şekilde böyle girişimci olup hani böyle hınzır olup diyeyim, doğru bilgileri size aktaracak bir müşavir, bir muhasebeci bulun. Şimdi efendim işin güzel kısmına, hani hep böyle giderler anlattık ama güzel kısmına gelecek olursak, az önce mesela bir depoyu fullledim, zaten çok bir şey almıyor. Biz 8-9 litrelik bir eksiğimiz vardı. Ya gidişinde falan böyle bir ağırlık oldu yani, hissetmişsinizdir. <laughs> Aldığımız 60 liralık benzinin 9 lira 15 kuruşu vergi mesela. 1000 liranın %33'ü yani 330 lira vergi vermeniz gerekiyor değil mi? Ben 330 liralık vergiden almış olduğum benzinin vergisini yani 9 lirasını düşüyorum. Almış olduğum benzinle birlikte 330 lira oluyor size 320 lira. Yani yapmış olduğunuz alışverişleri, aldığınız benzinleri vesaire vergiden düşebiliyorsunuz. Ha şöyle bir olay var. Mesela aldığınız benzini düşüyorsunuz ama şimdi hemen tabii Türk olarak çakallığa gidecek aklımız. Ya o zaman eşin dostun aldığı benzinin fişlerini toplasam onlar da vergiden düşerim. Yemiyor efendim. Plakanızı noter üzerinden, ki anlatmadığım konu olarak şöyle bir şey var. Muhasebeciniz sizin adınıza vermiş olduğunuz imza sürgüsü vesaire birlikte, ki bu size kalmış, siz de halledebilirsiniz. Noterden bazı gerekli işlemlerin yapılması gerekiyor. Ya şöyle ki motosiklet kanalı olarak konuşursak bu motorun ruhsatı bana ait. Yani haliyle almış olduğunuz benzinlerin hangi araca gidiyorsa plakası sizin üzerinizde kayıtlı olması gerekiyor.
Yani oyun kanalından mesela kazandığım aylık olarak gelen paranın vergisini şu anda izlemiş olduğunuz kameradan GoPro'nun aldığım ücretten düştüm. Güzel yanından kastım şu. Atıyorum ben geçtiğimiz ay mesela bilgisayarımın RAM'ini yükselttim. Bir 800 lira kadar RAM taktım ek olarak. Hani bunun vergisini YouTube'dan kazandığım paradan düştüm. Yani normalde resmiyette gideriniz çok fazla gibi gözüküyor ama yapmış olduğunuz alışverişlerle verginize çıktığınız zaman zaten neredeyse hiç vergi vermiyorsunuz. Sadece sözde vergi veriyorsunuz. <laughs> Yani efendim YouTube'dan kazandığınız paranın vergisini vermek istiyorsanız kısaca kendinize bir tane şirket açıyorsunuz. Ki şirket açma masrafları da aşağı yukarı 800.000 TL'yi ilk etapta buluyor. Daha sonrasında aylık olarak kazancınızın %33'ünü 15 artı 18 KDV olarak vergi olarak vermeniz gerekiyor. Bunlara ek olarak her ay 60 liralık damga vergisi veriyorsunuz ve muhasebeci ücretini de dahil etmiş olalım. Dışarıdan bakıldığı zaman gerçekten meşakkatli gibi gözükse de ileriye yönelik sıkıntı yaşamak istemiyorsanız ki bunlar nasıl sıkıntılar? Eyvallah. Şimdi gelelim işin en cinaslı yerine. Eğer vergi vermezseniz, daha doğrusu Google AdSense'den yatan yurt dışından gelen paranın beyanında, yani gelir beyanında bulunmazsanız ne olur? <laughs> Atıyorum aylık 200 lira 300 lira vergi vermeniz gerekiyorsa bunun beyanında bulunmadığınız için gerçekten çok ciddi, yani aşırı böyle ciddi anlamda cezaları var arkadaşlar. Zaten ceza yiyen arkadaşların canını yakan kısım vermemiş oldukları vergiler değil ya da o vergilerin, yani YouTube'dan görüyorsunuzdur birçok insan ceza yiyor ve hani öyle dudak uçuklatan civarda. Verdiğiniz vergi 200-300 lira çok gibi gelmesin gözünüze veya yatıracağınız 1050 lira sigortanız çok gelmesin gözünüze. Siz ilk para çektiğiniz günden itibaren, yani kazanmaya başladığınız günden itibaren baz alınarak günümüze kadar faiz biniyor. Artı olarak gelir beyanında bulunmadığınız için bu faizlerin üzerine her ay ceza yiyorsunuz. Yani katlana katlana ceza yiyorsunuz. Sonuç olarak ne oluyor? Atıyorum YouTube'dan 400-500 bin lira, 200 bin lira, 100 bin lira kazanan arkadaşlara 4-5 milyon, evet 4-5 milyon ceza geliyor. Şöyle ki bu uzlaşmacılarla birlikte vesaire, hani iyi hal indirimi, bir çakallık durumu söz konusu değilse iyi halden vesaire ne yapılıyor abi? Bu 4-5 milyon ceza 250, 300, 350 bin liraya, 500 bin liraya duruma göre indirilebiliyor. 200 bin lira, 300 bin lira gibi cezalarla karşılaşabilirsiniz. O yüzden eğer bu videoyu izliyorsanız ve YouTube'dan bir geliriniz varsa ve vergi beyanında bulunmadıysanız kesinlikle ilk yapacağınız iş, hiçbir şey bilmiyorsanız dahi bir müşavire danışmak olsun arkadaşlar. Yoksa ileride canınız çok yanar. Ne kadar ileride derseniz, atıyorum şu anda YouTube'dan gelir beyanında bulunmadan para çeken arkadaşlar vardır ve 2 yıldır, 1 yıldır düzenli olarak paralarını çekiyorlardır. Bana hiçbir şey olmuyor diye geziniyor da olabilirler.
Ama şunu unutmayın ki vergi dairesi arkadaşlar 5 yıl geriden gelir. Yani ben 2000 yılında, 2000 yılının Mayıs, Haziran ayı gibi para kazanmaya başladım ve hala aktif olarak YouTube'dan para çekmekteyim. Google AdSense şirketinden para yatıyor hesabıma. Bu çektiğim paraların hesabını şu anda sormazlar. Önümüzdeki yılda sormazlar. Bundan 5 yıl sonra vergi dairesine düşmüş olur. Yani vergi dairesi 5 yıl geriden geliyor. Ben 2000 yılında, 2001 yılında mı çekmeye başladım? Emin olun vergi dairesi size 2025 gibi, 2026 gibi ulaşacaktır. Ve şunu kesinlikle unutmayın ki devlet alacağını unutmaz arkadaşlar. Evet, 23 Nisan'dan kalma bayraklarımız güzel güzel sallanıyor. Ne diyordum? Yani eğer bir borcunuz varsa, vergi borcuysa bu özellikle, onu her türlü paşa paşa sizden alır. Bugün almaz, 10 yıl sonra almaz, illa bir gün karşınıza çıkacaktır. Ek olarak şunu da söylemeliyim. Genç arkadaşlara, genç girişimci projesi olarak 29 yaş altı arkadaşlarımıza devlet şöyle bir güzellik sağlıyor. Mesela siz gelir beyanında ilk defa bulunuyorsanız, bir şirketi ilk defa açıyorsanız kendinize ait. Yani devletimiz sizden 15 artı 18 vergi diyoruz ya, 18 KDV artı 15 olarak %15 vergiyi almıyor. Yani 33 ödemek yerine sadece 18'lik dilim ödemiş oluyorsunuz ve 3 yıl boyunca. Artı bunun üzerine en güzel olayı ne derseniz, hani aylık olarak yatırmanız gereken sigorta primi var ya, 1050 TL. İşte devletimiz de bir yıl boyunca bu sigortayı sizin adınıza yani yatırmış oluyor. Yani şöyle bir durum var arkadaşlar. Siz vergi vermek, geç abim geç. Siz vergi vermek istedikten sonra emin olun devlet size her türlü olanağı sağlıyor. Şöyle bir hataya düşmeyin, devlet beni bulmaz demeyin. İlla ki bir gün gelecek, çatacak size de. Yeter ki sizler verginizi vermek isteyin. O zaman efendim daha fazla uzatmadan bir sonraki videomuzda görüşünceye dek diyelim. Kaptan Motovlog'dan hoşça kalın.
When you sound the alarms and the chaos is rising, leading the charge, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.